Bu parçada sözü edilen araştırmanın amacı nedir? Bu tip sorularda cevabı sona doğru verir genel itibariyle ama metnin tamamını okumak zorundayız çünkü amacı genele de yaymış olabilir. Hadi bakalım başlayalım. Harvard Üniversitesi'nde, bakın üniversiteleri verdiği zaman paragraf sorularında genel itibariyle zaten bir araştırmaya gittiğini anlayabilirsiniz. Yapılan araştırmaya göre bir mineralin, bakın minerali vermiş, suda çözünürlüğünü sıcaklık, basınç, redoks potansiyeli gibi birçok etmene bağlıdır. Yani mineralin çözülmesi için birçok unsur varmış. Bu unsurları söylemiş işte sıcaklık, basınç vesaire. Devam ediyorum. Çözünürlüğü kontrol eden bu parametrelere bağlı olarak minerallerin suda çözünürler ve çökelirler diyor. Minerallerin suda doygun hale gelmesi ve ardından çökelmesi sonucunda da bir kabuklaşma olur. Bakın ne oldu? Önce dedi ki mineraller çözülmesi için şuna, şuna, işte şuna, şuna ihtiyacı var. Yani minerallerin çözülmesini sağlayan unsurlara değilmiş. Daha sonra da bunlar çözüldükten sonra bir kabuklaşma oluyormuş. Bu kabuklaşmanın sonunda da işte daralmalar, aşınmalar ve tıkanmalar, bakın olumsuz şeyler oluyor. Bu olumsuz şeylerin sonunda da ekonomik kayıplar oluyor. Cevabımız ne olacak? Cevabımız C olacak. Minerallerin çözünürlüğünü etkileyen faktörler onların şunlar olduğunu söylemişti. Devam ediyorum ve oluşan bazı sorunları da işte daralma, aşınma, ekonomik kayıp, onları da burada söyledi. Cevabımız C. Belki küçük bir ihtimal B yapmış olabilirsiniz. Onu kısaca açıklayayım. Jeotermal enerji, yani şuradan bahsediyor arkadaşlar. Minerallerin çözünürlüğünü etkilemesindeki rolü. Bakın tamam, minerallerin çözünülmesiyle alakalı belki bir rolü olabilir gibi duruyor ama burada daha çok bu sahalardaki problemlere, işte daralmalara, aşınmalara, tıkanmalara, ekonomik kayıplara vurgu yapan bir durum var. Bir de paragrafın genelini kapsayan bir durumdan bahsetmesi lazım. Ya şu olumsuz durumlardan hiçbir şekilde B şıkkında bahsetmemiş. Onun için bu da olamaz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak. Kapsamlı olana odaklanacağız. Bu parçada sözü edilen yazarın eksik bulunan yönünü soruyor. Burada bir yazar var. Bu yazarın eksik olan yönüne odaklan diyor. Öykü tarihimizin geçmiş devirlerinden isimlerini kabul ettirmiş önemli sanatçılar üzerine yapılan değerli analizler biçimlendiriyor yazarın eleştirmenliğini. Yani yazar hep geçmiş devirlerdeki kişileri, isimlerini kabul ettirmiş önemli sanatçıları, onları eleştirmiş, onlar hakkında değerli analizler yapmış. Hep geçmişte kendini kanıtlayanlara odaklanmış. Türk futbolu gibi hep kanıtlamış teknik direktörlere gidiyor. Bu yazar da onun gibi. Öykünün taze nefeslerine ilişkin değerlendirmeler yazmak gibi bir uygulamaya gitmiyor. Yani yeni bir soluk getiren, yeni başlayan kişilere, taze kişilere fırsat vermiyor. Onları eleştirmiyor diyor.
Elbette her eleştirmen öykü dünyasının kimleri seçeceğine kendisi karar verebilir. Kimi eleştireceğine kendisi karar verebilir. Ancak eleştirmenliği hakkıyla yapan bir yazarın taze kalemleri, yani mesleğin başında olan kalemleri tercih etmesinin edebiyat için bir kazanım olacağını da unutmamalıdır. Yani diyor ki hep Şenol Güneş'i, Fatih Terim'i, Abdullah Avcı'yı getirme diyor. Bir de Fatih Tekke'yi getir, Çağdaş Atan'ı getir, Arda Turan'ı getir. Yeni nesillere de yer ver diyor. Bu neyle alakalı? Bu da arkadaşlar Denizli ile alakalı. Bunu eksik buluyor. Diyor ki henüz yolun başında olan öykü yazarlarına, yani taze kalemlere, yani şunlardan bahsediyor, yönelik değerlendirmeler yapmaması, işte bunu eleştiriyor. Diyor ki biraz da taze kalemleri eleştir. Çünkü bu edebiyatımız için ne olacak? Bir kazanım olacak diyor arkadaşlar. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Değerli öğrencilerim, bu parçada olgu ve değer yargısı üzerine kurulmuş bir ifade kalıbı var. Önce bu kavramları bilmek lazım. Yukarıda anlatıyor ama bunları ÖSYM çok kullandığı için ben size daha net bir şekilde bunları anlatayım. Olgu nesnel olan saptanmış sonuçlardır. Nesnelliğe vurgu yapar. Değer yargıları ise öznelliğe vurgu yapar. Yani birimizin değerli bulduğumuzu diğerimiz bulmayabiliriz. Olgular nesneldir, sonuçlar, tespitler nesneldir, değer yargıları ise özneldir. Tabii bunu bilmekle ilgili bir durum değil. Bu kavramları bilin diye bunu seçtim. Hadi başladım. Shakespeare Hamlet adlı oyunu Othello'dan daha etkileyicidir diyor. Bakın daha etkileyicidir diyor ya, mesela bu değer yargısıdır arkadaşlar. Çünkü öznel bir durum. Devam edelim. Shakespeare gelmiş geçmiş en iyi tiyatro yazarıdır. Bu da değer yargısıdır. Öznel bir durumdan bahsediyor. Bu ifadelerin ortak noktası olgularla ilgili değer yargıları olmalarıdır. Olgu nedir peki burada? Olgu Hamlet'in Shakespeare'in eseri olması. Bu olgudur. Ya da Othello'nun Shakespeare'in eseri olması. Bu da olgudur. Ancak işte etkileyici denilmesi ya da en iyisi demesi, bunlar da değer yargısıdır. Devam ediyorum. Hamlet'in ve Othello'nun Shakespeare'e ait eserler olması bir olgudur. Bak kendisi söylüyormuş. Boşuna açıkladık yukarıyı. Bunlardan birinin diğerinden daha etkileyici olduğunu söylemek ise olguyla ilgili değer yargısıdır. Hadi bakalım şıklara gidelim. Olgular söz konusu olduğunda kanıt gösterilemez. Hayır, olgulara kanıt gösterebiliriz çünkü nesneldir. Yani Hamlet'in ve Othello'nun Shakespeare'in eseri olduğunu kanıtlayabiliriz. Bu yanlış. Değer yargıları öznel olmaları yönüyle olgulardan ayırır. Tam olarak bunu söylüyor. Yani etkileyici olması özneldir ama olgulardan bu yönüyle ayrılıyor. Çünkü olgular nesneldi arkadaşlar. Karşılaştırmalı yargılar her zaman belli bir olguya dayanır. Böyle her zaman bir olguya dayanır gibi bir ifade yok. Değer yargıları olguların sonuçlarıyla ilgili değerlendirmeler içerir diyor.
Evet, değer yargıları olguların sonuçları ile ilgili değil de olgularla alakalı bir sonuç içerir diyor. Yani sonuçlarıyla alakalı değil, olguyla ilgili bir ifadedir. Yani Othello ve Hamlet'le alakalı bir değerlendirme yapmış ama bunların sonucuyla alakalı bir değerlendirme değil. Değer yargıları ile olgular belli bir karşılaştırma sonucunda ortaya konur diyor. Böyle bir şey de yok. Yani bunların ortaya çıkması için illa karşılaştıracağız gibi bir bilgiden de bahsetmiyor arkadaşlar. Bu parçada Nazım Hikmet'le ilgili asıl anlatılmak istenen hangisidir? Değerli öğrencilerim, eğer şöyle bir ifade kullanıyorsa, söylemek istediğimiz gibi bir ifade kullanıyorsa zaten söylemek istediğini son kısımda söyleyecektir. Onun için öncesine hiç bakmaya gerek yok. Bunu anlatmış anlatmış, asıl özetlemek istediğini, söylemek istediğini sonda söylemiş. Diyor ki Nazım Hikmet'in şiir dilinde bütün kökten değişimlere rağmen, yani kökten bir değişim yapmış arkadaşlar. Ama buna rağmen önceden öğrenilmiş üslubun tamamen kaybolmadığı. Şimdi edebi eserlerde, edebi ifadelerde önceden öğrenilmiş üslup dediği şey gelenektir. Yani önceye, ön kısma, önceden yaşanılanlara atıfta bulunuyorsa geleneğe atıfta bulunuyordur. Yani diyor ki kökten değişimler yapmış ama önceden öğrendikleri yani geleneksel olanlar da tamamen kaybolmamış. Hatta kaybolmadığı gibi yeni biçimle bazı şiirlerinde söyleyiş belirlemiş. Yani bu önceden öğrendiklerini yeni yazdıklarında söyleyiş tarzı olarak da kullanmış. Yani eskiden tamamıyla kopmamış, eskinin izlerini de devam ettirmiş diyor. Cevabımız ne olacak? Cevabımız Denizli olacak. Geleneksel şiir bilgisi kazanımlarını, yani önceden öğrenilmiş. Bakın bunu daha önce de söyledim. Önceden öğrenilmiş derse geleneğe gider arkadaşlar. Şiir bilgisi kazanımlarını yazdıklarında belli ölçüde devam ettirmiş. Bazı şiirlerinde söyleşi olarak belirlemiş diyor. Onun için cevabımız bu olacak. Zaten buranın dışına da gitmeyeceğiz. Çünkü asıl vurgulananı söylüyor. Asıl anlatılmak isteneni söylüyor. Söylemek istediğim diye de asıl vurgulanmak istenene atıfta bulundu arkadaşlar. Bu parçada asıl anlatılmak istenen hangisidir? Değerli öğrencilerim, asıl anlatılmak istenen ifadelerde geneli itibariyle sonda cevabı verir. En az %50 olasılıkla sondadır. Ancak bazı sorular kendini belli eder ve bakın daha da önemlisi diyor. Yani en önemlisini nerede söyleyecek? Sonda söyleyecek. Onun için öncesine bakmamız yine anlamsız olur. Bakın bu ifadeyi söylediği için. Tabii ki siz baştan sona kadar kesinlikle paragrafı okuyun. Ama şöyle daha da önemlisi gibi unsurları söylüyorsa ya da sonuç olarak gibi ifadeleri kullanıyorsa sona odaklanmanız gerektiğini dikkat edeceksiniz. Hadi başlayalım. Daha da önemlisi bilimcilerin kendi aralarında tartışmakta olduğu karşıt bilimsel görüşlerin varlığı ve kuramların Bazı çelişkiler içermesi. Yani bu adamlar tartışıyorlar, bilimciler, bilim insanları. Bunların söyledikleri çelişiyor. Yani birbiriyle uyumlu değil. Birinin söylediği başka, diğerinin söylediği başka. Bugünkü bilimsel savlarımızın, sav iddia demektir. Bu bilimsel iddialarımızın değiştirilemez olmasını olanaksız kılmaktadır. Yani bilimsel iddialar kesinlikle değiştirilecektir diyor. Değiştirilebilirdir diyor. Kesin olarak bilimsel savların, iddiaların ortaya konulamadığını söylüyor. Onun için de cevabımız E şıkkı olacak. Bilim bir ucu sürekli açık olan süreç olduğundan, bakın bir ucu sürekli açıktır diyor. Çünkü sürekli çelişkiler içeriyor. Biri başka bir şey söylüyor, diğeri başka bir şey söylüyor diyor. Hiçbir bilimsel bilgi kesin değildir. Değiştirilemez olması olanaksızdır. Yani mutlaka değiştirilir. Yani hiçbiri kesin değildir diyor. Cevabımız E şıkkı olacak. Akla uygunluk ilkesi bilimsel bilginin en temel özelliğidir. Bakın şurada belki bahsetmiş olabilir ama ben okumadım bile orayı. Daha da önemlisi dediği için asıl anlatmak istediği buradır. Ben bununla hiç ilgilenmeyeceğim. Onun için bu tip şeylere dikkat edin. Ya bu yukarıda olsa bile yardımcı düşünce olur. Asıl anlatılmak istenen olmaz. Bakın mesela bilimde esas olan tutarlılıktır. Bu da çelişkilerin olmaması anlamına gelir. Çelişkilerin olduğunu zaten burada söylemişti arkadaşlar. Bilimsel bilgi doğruluğu ve güvenilirliği farklı yollardan teyit edebilen, farklı yollardan teyit edin falan da demiyor. Farklı farklı görüşler var. Onun için bilimsel bilgi kesin değildir vesaire diyor. Bilim insanları başka araştırmacıların görüşlerinden yararlanarak yanlışlarını düzeltir. Burada yanlışları düzelttiklerine dair de bir ifade yoktu arkadaşlar. Bu parçadan yargılarından hangileri çıkarılabilir? Mizahla alakalı bir metin. Çok severim mizah dergilerini. Onun için ilgimi çekerek okudum. Başladım. Diyor ki mizah dergilerini eğlence olarak görmeyin sadece diyor. Üretim ve dağıtım araçlarıdır. Neyi üretip dağıtacak? Kültürü üretecek ve dağıtacak. Yani sadece eğlence amaçlı değil, topluma, toplumsal yapıya, kültüre katkıda bulunacak. Aynı zamanda bu kültürü dağıtacak. Yani topluma, halka ulaştıracak diyor. Tamam, devam ediyorum. Diyor ki bunlar sadece gündelik yaşamı klasik olarak yansıtmazlar. Aynı zamanda kamuoyu oluşturmaya çalışırlar. İdeolojik ve manipülatif kurgu sahalarıdır. Yani ideolojik dediği nedir arkadaşlar? Siyasi bakış açısıdır. İnsanın topluma bakış açısıdır. Sadece siyasi demek doğru değil. Toplumsal bakış açısıdır. Bunlara yönelik bir yapı oluşturmaya çalışıyor. Aynı zamanda manipüle etmeye çalışıyor. Yani toplumu kendisi gibi düşündürmeye, yönlendirmeye çalışıyor. Manipülatif bu demek. Devam ediyorum. Mizah özellikle geçiş dönemlerinde, siyasi çalkantıların fazlalaştığı dönemlerde de bir mücadele aracı olarak kullanılıyor. Bakıyor siyasi sıkıntılar var, bir mücadele gücü olarak mizah dergileri kullanılıyor diyor.
O yüzden işte karikatür aracılığıyla üretken ve sürekli değişken mizah yapmak isteyen çizer ve sanatçılar, yani sanatçıların bir sürü özelliği olmalı. Siz eğer mizah yapmak istiyorsanız gözlem gücünüz çok iyi olmalı diyor. Aynı zamanda sosyoloji, siyaset bilimi, tarih, psikoloji gibi bilimlerle de alakalı olmalısınız diyor. Hadi başlayalım. Günlük yaşamın siyasi ve sosyal kültürel yansımaları mizah sayesinde topluma aktarılabilmektedir. Bakın ne diyordu? Kültürel üretim ve dağıtım aracı. Yani topluma ne yapacak? Bunları aktaracak. Siyasi olanı, yani ideolojik olanları vesaire, sosyo-kültürel yansımaları, yani kültürel ögeleri vesaire. Bir var arkadaşlar. Birin olmadıklarını şutladık. Bir tane şutladık. Mizah özellikle siyasi sorunların arttığı dönemlerde. Bakın bu şuraya kadar veriyor. Siyasi çalkantıların fazlalaştığı dönemlerde. Tamam. Toplumda uzlaşma ortamı oluşturmak. Uzlaşmaya çalışmıyor. Manipülatif bir yaklaşımı var arkadaşlar. Yani karşısındakinin düşüncelerini yanlış olduğunu düşündürerek ona kendi düşüncesine çekmeye çalışıyor. Yani uzlaşalım, ortak noktada buluşalım gibi bir amacı yok. Tamamıyla manipüle etmeye çalışıyor. Onun için şu uzlaşma ortamı 2'yi yanlışa götürdü. Mizah eğlendirme işlevinden çok şurada söylemişti. Eğlencelik olarak bakmayacağız diyor. Belli bir düşünceyi yaygınlaştırmak. Bakın ne yapıyordu? Kendi düşüncesini yaygınlaştırmaya çalışıyordu. Şurada hatta söylüyor arkadaşlar. Diyor ki mücadele aracı olarak ortaya çıkmış diyor. Yani kendi düşüncelerini aktaracak. Toplumu o düşünce etrafında topluyor. Yani manipüle ediyor ve kendi düşüncesine çekiyor. Manipüle etmek bu demek. Karşındakini yanıltacak, düşüncelerinin yanlış olduğunu düşündürecek daha doğrusu ve kendi düşüncesine çekecek. Bunu da alacağız. Yalnız burada bir kelime vardı. Şu basma kalıp kelimesini not alın arkadaşlar. Bu sınavda çıkacak. Basma kalıp hep aynı olan, değişmeyen. Bununla aynı anlama gelen şu kelimeleri de not alalım. Tek düze hep aynı olan, değişmeyen. Yine monoton hep aynı olan, değişmeyen. Yine yeknesak hep aynı olan, değişmeyen demektir. Şu dört kelimeyi de not alalım arkadaşlar. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere hangisi getirilmelidir? Değerli öğrencilerim, bu tip sorularda bir cümle cevabı doğrudan verir. Bakın birinci cümlede şurada söylüyor, diyor ki Arap sözcüğüyle tam olarak hangi Arap kültürünün kastedildiği muğlaktır. Yani tam olarak belli değildir hangisinin kastedildiği. Denizli'ye geldiğimiz zaman diğer seçeneklerin neden olmadığını da söyleyeceğim. Arabeskten kastedilen nedir ve kimlerle hangi kültürü temsil eder? Bakın kastedilen nedir diye soruyor. Bu da diyor ki Arap kültürüyle tam olarak hangi Arap kültürünün kastedildiği muğlaktır, belirsizdir. Çünkü Arap Yarımadası'ndaki bir Arap ülkesiyle Lübnan gibi Orta Doğu'nun parçası olup Doğu Akdeniz'den de etkiler taşıyan bir ülke arasında kültürel açıdan göz ardı edilemeyecek farklar var. Yani hangisini kastettiğimiz belli değil. Çünkü Arap ülkelerinin hepsinde farklı bir tarz var, farklı bir kasıt var, farklı bir kültür var diyor. Hangisini kastettiği belli değil. Son kısımda da söylüyor. Diyor ki dolayısıyla arabesk Doğu'yu yekpare yani tek parça bir kültür olarak görüp her zaman öteki olarak tanımlayan oryantalist zihniyet için kullanışlı bir kavramdır. Kimlerin kullandığına dair bir ifade, kimlerle hangi kültürü temsil ettiğine dair de bir ifade kullanmış. Devam ediyorum. Şimdi ikincisinde de diyor ki Türkiye'de arabesk müziğinin ortaya çıkışında etkili olan faktörler nelerdi? Hangi tarihlere denk gelir? Bakın önce hangi tarihlere denk geldiğini söylüyor. Diyor ki 60'lı yıllarda ilk örneklerini vermeye başlamış diyor. 1930-60 arasında ise hazırlayıcı dönem olarak ortaya çıkıyor. Bakın yine hangi dönemde ortaya çıktığını söylüyor. Bu yıllarda arabeskin beslendiği önemli kaynakların başında gelen geleneksel Osmanlı kültürü, bakın ortaya çıkmasında neler etkili olmuş diyor. Osmanlı Türk müziğinin dışlanıp kendi yolunu tayin etmek zorunda bırakılması önemli bir kırılmaya neden oldu. Yani bunun sonunda ortaya çıktı. Bir anlamda hayatta kalmak için piyasa dediğimiz icra zemini kullanan geleneksel musiki yine 30'larda ülkeye girerek büyük beğeni kazanan şarkılar Mısır filmlerinin de etkisiyle bakın nasıl ortaya çıktığını, ne ile ortaya çıktığını söylüyor. O günlerde işte koşullarına göre yeni bir kabuğa büründü. Arabesk tam da bu zemin üzerine inşa edilmiş. Yani nasıl ortaya çıktığını bize anlatıyor. Onun için cevabımız Denizli. Mesela A niye değil? Arabeskin toplumsal yaşamın birçok noktasında kendini göstermesi neyle açıklarsınız? Toplumda birinci kısımda toplumda nasıl ortaya çıkmış, niye ortaya çıkmış bununla ilgili hiçbir şey yok. Sadece hangi kültürlerin etkisiyle ortaya çıktığını söylüyor. Geçtik bunu. Kitabınız diyor. Burada kitapla alakalı genel olarak bir şey anlatmıyor zaten. Arabesk kavramını açıklarken kullandığınız argümanları nasıl belirlediniz? Yani niye arabeskte bunu belirledin? Nasıl belirledin? Hangi kararları alarak arabeskle ilgili bunları belirledin diyor. Ama yukarıda yine bununla hiçbir alakası yok. Arabeskin ne olduğunu anlatıyor ve nasıl ortaya çıktığını anlatıyor. Arabesk kavramının toplumda ve kişilerde kendine yer bulması hangi şartlarda mümkün? Şu şartlar olursa yer bulur, şu şartlar olursa yer bulmaz gibi bir durum yine bir de yoktu arkadaşlar. Onun için cevabımız Denizli olacak.